Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Herkes umarım iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız ve sizler için değerlendireceğiz. Lütfen sizler de yükselen ve ay burçlarınızda izlemeyi unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımı hazırlayacağım. Başak arkadaşlarımı bakalım bu hafta neler bekliyor? Neleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar? Neleri duymanız gerekiyor? Haftanın enerjileri bakalım neler söyleyecek. Başak Burcu. Evet, ikinci destemizle devam edelim. Başak arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Neleri bilmeleri gerekiyor? Başak Burcu. Evet, son destemizden de alalım. Başak Burcu. Olası gelecek. Haftanın enerjileri. Evet, şöyle kartlarımızı alalım. Ah, kartlar <laughs> düşüyordu. Evet, şöyle tuttuk. Evet arkadaşlar, bakalım ilk kartımız neymiş? Değnek üçlüsü. Evet, planlar, programlar var sanki hayatınızda. Evet, değnek üçlüsü kartı biraz plan, program. Özellikle iş ve kariyer anlamında sanki daha büyümek, çoğalmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu genellikle eğer kendi işiniz varsa hayatınızda şu anda Reel olarak çalıştığınız bu ortaklıklı bir iş de olabilir. Kendi tek başınıza kurduğunuz bir iş de olabilir. Bununla alakalı büyüme ve gelişme enerjileri var. Bakın çok güzel. Sanki bunu istiyorsunuz, buna adım atıyorsunuz. Biraz böyle planlar, projeler. Evet, sanki bir şeyleri oturtmuşsunuz hayatınızda. İş kariyer anlamında ama ben daha ileriye gitmek istiyorum diyorsunuz. Bakın burada deniz aşırı e, mecralara belki gitmek, işini büyütmek, daha çoğalmak, daha büyümeyi istemek. Sanki bir yere gelmişsiniz burada. Hani işinizde gücünüzde bir sıkıntı yok ama neden olmasın, tabii ki daha ileriye gitmek, bir vizyon geliştirmek, araştırma yapmak, çoğalmak ve büyüme enerjileri var. Evet, sanki bunu istiyorsunuz, idealiniz bu. Ee, bir vizyon belirleyip artık harekete geçme zamanı. Ama harekete geçmeden önce de bir şeyleri iyice bakmak ve araştırmak değerli olacak arkadaşlar. Hemen böyle birden değil de değnek üçlüsü kartı çünkü biraz plan proje yap der. Evet, büyümek istiyorsun, gelişmek istiyorsun bu anlamda. Ee, ama biraz e, donanımlanmak da lazım arkadaşlar. O yüzden e, araştırın, bakın neyi istiyorsanız hayatınızda şu anda. Yani bu iş kariyer anlamında değil, başka konularla da büyüme gelişme enerjileri olabilir hayatınızda. E, bunları yapmak yapmadan önce biraz e, kendinize fırsat tanıyıp biraz araştırmak, yani biraz arge yapmak değerli olacak. He, bir işte çalışan arkadaşlarım içinse, herkesin kendi işi olmayabilir. O işte yükselmek ya da belki o iş sizi tatmin etmiyordur, başka bir işe girmek durumu da olabilir. Yani potansiyelinizi tamamıyla e, kapasitenizin en üst seviyesinde kullanarak e, geçeceğiniz başka bir firmaya da geç, e, geçiş olabilir bazı arkadaşlarım için. Evet, büyüme, çoğalma, terfi etme e, ya da kendi işinizse o işi gerçekten de ileriye götürmek istediğiniz bir zaman dilimi ve bununla da alakalı enerjiler gerçekten çok uygun. Evet, arkasından da majör bir kart çıktı. Keşiş kartı çıktı. Bakın burada da hani bakın biraz araştırın demiştim ya, bu iki kartı birleştirirsek eğer içine dön, her şeyi plan ve program dahilinde yap diyor bakın. Biraz zaman e, kazan diyor. Biraz bak, araştır diyor. Tabii keşiş kartı e, tek başına e, anlamlandırırsak çok güzel bir kart. Bir kere spiritüel bir yanı var. Belki e, keşiş kartı bir e, rehberi temsil edebilir hayatınızda. Zaman zaman danıştığınız bir rehber olabilir. Ya da o kişi siz de olabilirsiniz. Neden olmasın? Spiritüel anlamda büyüdüyseniz, geliştiyseniz belki insanlara yardım etmek, yol göstermek anlamında. Bazı arkadaşlarım için de e, spiritüel alanın dışında birazcık e, öngörü kazanmak, içine dönmek, karar aşamaları varsa hayatınızda o kararları vermek. Sanki bu hafta gündeminiz bu olacak. Hem iş anlamında hem kendi içsel gücünüzü doğru kullanmak, o ışığınızı aydınlatmak anlamında ileriye gideceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Güzel enerjiler. Evet, keşiş nedir? Keşiş hem rehberdir, hem ışığını arayandır, hem de ışıktır aynı zamanda. Spiritüel alanla da ilgileniyorsanız, gerçekten o yolda yürümek istiyorsanız çok da enerjiler uygun. Ee, belki bir içe dönüş e, hissi yaşayabilirsiniz. Çünkü keşiş kartı içe dönüştür. E, alacağınız kararlar ya da spiritüel anlamda bir e, ne bileyim meditasyon, bir içgörü kazanmak da olabilir hayatınızda. Evet, yani bazı Başak arkadaşlarım biraz spiritüel alanda. Tabii spiritüel alan güzeldir her zaman için. Biraz meditasyon öneriliyor. Dua, meditasyon, her şey olabilir bu bakın. Sadece meditasyon değil. E, dua, zikir, olumlama, kendi içine dönme, e, o isteklerinize, amaçlarınıza uğraşmak yolunda yapacağınız çalışmalar da olabilir bu bakın. Güzel çıktı. Evet, diğer kartımızda aa, bakın bir bit, bitiş ve başlangıç var hayatınızda. Kule kartı ani bitişleri, e, ani başlangıçları temsil eder. E, bazı durumlar değişim dönüşüm enerjilerinin geldiğini anlarsınız. Ama kule kartında ani bir durum vardır. Bakın burada bir yıldırım çarpıyor. Ve kuleden böyle düşen insanlar var. Yani beklenmedik ani durumları temsil ediyor. Neden? Ee, hayatınızda artık bir şeylerin bitmesi gerekiyor demek ki. Bu herkes için farklı bir bitiş olabilir. İş anlamında, e, ilişkiler anlamında olabilir. E, sizin durumunuz neyse ve bu sizin hayrınıza arkadaşlar. Neden? Artık ilahi tarafından bitmesi gereken, size hizmet etmeyen, hatta size e, köstek olan durumlar varsa bunların bitişini temsil ediyor. O yüzden sakin enerjilerde kalıp değişimleri kabul etmenin zamanı. Yani direnç göstermek sizler için iyi olmayacak diyor. Çünkü o direnci gösterirseniz daha sıkıntılı olacak. Biraz bu dönem bakın hazır keşiş kartı da var. İçe dönmek, sakinliği temsil ediyor. Meditasyon yapmak, kendine dönmek, hayatınızdan bazı şeyler gidiyorsa demek onlar onların gitmesi gerekiyor. Bunun bilincine varmak çok değerli olacak. Olan olduğu gibi kabul edin ve güzel enerjilerle, yeni enerjilerle, yeni bir akışla devam etme zamanı kule kartı. Değişim, dönüşüm enerjileri ve bitişler var kısacası.
Evet, yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek ve ne istediğini bilememek. Bazı arkadaşlarım da belki hani bu iş kariyer anlamında evet büyümek istiyor ama biraz da endişeleri var. Bu endişeleri yok etmek lazım. Ee, burada zaten keşiş kartı size e, o içinize dönerek bir şeyleri sorduğunuzda rehber olacaktır. Ve burada da bakın bir yalnız kalma isteği var. Hem keşiş kartında hem ikinci destede de e, sanki bir şeyleri yapmak istiyorsunuz sevgili Başaklar, başarmak istiyorsunuz. Belki bunun için çaba da harcıyorsunuz. Ama ve lakin e, biraz kaygı, biraz hani ne istediğini bilememe enerjileri var. Bunlara lütfen dikkat edin. Netleşmeden hayatınızda şu ara, bu hafta e, bir şeyler yapmayın. Kendinizi netleştirin, içinize dönün, bakın, yardım alabilirsiniz arkadaşlarınızdan, ailenizden ya da sevdiklerinizden. Biraz burada bu enerji çıktığı için şuraya kadar iyiydi. Ama biraz e, yolunuzu böyle bulamayacağınız durumlar olabilir. Buna karşı e, biraz önlem almanız gerekiyor. Yani burada e, hemen harekete geçmeyin demiştim. Biraz araştırın. Çok doğru bir söylem olmuş. O yüzden biraz e, kendinizi dinleyin ve biraz araştırın bir şeylere girmeden önce, yapmadan önce, başlamadan önce. Bakın saat kartı çıktı. Başlamadan önce dedik. Evet, bir şeylerin zamanı var hayatınızda. Ve bu değişim dönüşüm enerjileri de size sanki iyi gelecek. Öyle bir zamanlama olacak ki sanki timer çok güzel olacak. Beklenilen ve arzulanan her ne ise kısa bir zaman içinde gerçekleşmesi, sabırsızlık, zamanı iyi değerlendirememek yüzünden oluşan problemler. Evet, çok güzel bir mesaj verdi arkadaşlar bu açılımda bu kart. Diyor ki burada sen ne yapacaksan zamanını iyi değerlendir. Zaman problemlerine dikkat et diyor. Bir kere bu çok önemli. Ve sabırsızlık yapma diyor. Benim söylediğim şeyleri bakın burada toparlamış. Sabırsızlık yapma. Bir zamanı var. O zamanı geldiğinde zaten sen istesen de istemesen de bu durum olacak diyor bakın. Beklenilen bir şeyler var sanki Başaklarda. Onlar zaten zamanı gelince olacak arkadaşlar. Hiç endişe, kaygı duymayın. Yani ruhunuzu karartmayın burada söylediği gibi. Evet, burada da diyor ki esaret, engel, yorgunluk, kısıtlanmak. Kendinizi kısıtlanmış mı hissediyorsunuz? Acı çekmek diyor bakın. Bir konuda hani bu bütün arkadaşlarıma yansımayabilir. Ee, Başak arkadaşlarım da bazı, bazı arkadaşlarım da evet her şey çok yolunda gidecek, sabredeceklerse, kendilerine güveniyorlarsa o adımları lütfen atsınlar. Ama bazı arkadaşlarım da biraz da böyle kendini engellenmiş ve kısıtlanmış hissediyor. Biraz da yorgun hissediyor.
O yüzden biraz dinlenmeniz gerekiyor bakın keşiş kartıyla. İçinize dönün lütfen. Sakinlik enerjilerinde olun. Bir de gizli düşmanlar var diyor bakın bu kartta. O düşmanlara lütfen dikkat edin. İş hayatınızda, ne bileyim sosyal çevrenizde de olabilir. Bunlara dikkat sevgili Başaklar. Derinlerdeki bilgi diyor. Oo, çok güzel. Evet, şöyle göstereyim size de. Sezgilerini dinle. Ee, içinizdeki kahin. Yani burada diyor ki bakın hep sezgi sezgi içe dön dedik ya. Size sezgileriniz yol gösterecek. Yani aslında kahin de sizsiniz arkadaşlar. Biz çünkü e, kodlarımızla aslında her şeyi biliyoruz ama bu dünyada unutularak geliyoruz. Bazılarımız keşfediyor, bazılarımız keşfedemiyor. Sezgilerinizi dinleyin atacağınız her adımda lütfen. Aa, bazı arkadaşlarım da evini mi özlüyor? Ev gibisi yok kartı çıktı bakın. Evet, uzakta olan kişiler olabilir. Hani ailenizden şu anda ayrısınızdır, bir iş seyahatidir, bir yere gitmek zorundasınızdır. Ne bileyim biri bir askere gitmiştir, bir şey olmuştur. Evini özleyen sanki arkadaşlarım var. Ya da evde oturup onları özleyen kişiler de olabilir bakın bunlar. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Bir yuva özlemi, bir hasret var bazı arkadaşlarımda. Bazı arkadaşlarımda da tabii ev ve yuva kavramı çıkınca burada e, hayatınızda sanki yeni başlangıçlara atılıyorsunuz. Bu evlilik, birliktelikler anlamında söylüyorum. Huzurlu bir yuva kurmak ya da onu özlemek. Keşke benim de bir yuvam olsam de, olsa demek. Bazı arkadaşlarım için de böyle güzel bir yuva gündemde olabilir. Yani ilişkilerde şanslar ve fırsatlar olabilir arkadaşlar. Son kartımıza da bakalım. Evet, burada bir yumurta var bakın. Bir de kuş var. Haberler gelecek bir kere. Belki o özlediğiniz kişilerden haberler gelebilir uzakta olan. Ee, aynı zamanda yumurta bir yeni oluşumdur. Huzurlu güzel günlere doğru gidiyorsunuz. Kartın adı zaten huzur. Ahengi temsil ediyor, e, keyfi temsil ediyor. E, sanki burada sıkıntılı durumlar varsa onlar da bitecek, biraz önce söylediğim, tekrar anlatmayayım. Evet, huzur dolu bir döneme giriyorsunuz ve yeni oluşumlar var yumurta. Bakın yumurta hani bir civcivin çıkmasıdır, yeni bir oluşumdur. Çok güzel enerjiler çıktı. Uyum ve keyif alacağınız bir e, zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar ve huzursuzluk ne varsa o huzursuzlukların bittiği bir dönem diyebiliriz.
Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Aa, güzellik dedi bakın. Ne diyormuş? Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Evet, ne ekersen onu biçersin. Güzel. Yani etrafını güzelleştir ki onların geri dönüşünü al diyor bakın. Biz yansımalarla çünkü birbirimize de aynalık ediyoruz aynı zamanda. Neyi yansıtırsan onu alırsın. Kötü davranırsan karşındaki de sana kötü davranır. O yüzden güzelliklerle birbirimize davranalım ve kucak açalım ki e, o yansımalar bize tekrar güzelliklerle dönsün. Evet, ilişkilerle alakalı bir kart seçtim sizin için. Diyor ki, iki arkadaş ya da sevgilinin, pardon, iki arkadaş ya da sevgilinin sevgilinle birlikte beklediği çok önemli bir haberin gelmesi. Bu beklenen haber maddi ihtiyaçlarla alakalı da olabilir, manevi de olabilir, ailesel de olabilir, sağlık ve eğitimle de alakalı olabilir. Bakın burada zıplayan insanlar var, sevinçten zıplıyorlar, görüyor musunuz? Flu kart biraz. Evet, yani diyor ki hayatında sevindirici olaylar olacak. Yani ya yeni bir arkadaş edineceksin ya da arkadaşın varsa onunla çok mutlu günler geçireceksin. Bu aynı zamanda başka e, kişiler için sevgili de olabilir. Ya arkadaş ya sevgili demiş. Çok güzel, heyecanlı, mutlu günler sizi bekliyor. Burada da söylediğim gibi hem ailesel hem maddi hem manevi hem eğitim anlamında e, güzel haberler gelebilir hayatınıza. Bir de rahatlamak, gevşemek, tatil, eğlence zamanı diyor bakın. Yani biraz e, şu anda tabii tam da zamanı e, tatile gitmek olabilir. Bir tatil planı yapıyor olabilirsiniz. Rahatlatmak, gevşemek çok e, güzel enerjiler verdi. Güzel haberlerin gelmesi olacak hayatınızda. Evet, güzel akışlar. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.